Kıymetli dostlar, merhaba. Sahabenin hasbiliğini, feragatini, diğergamlığını, derdi ızdırabını, çilesi ve bütün bunları hepsini kapsayan şuurunu öğrenmek için Üstad Bediüzzaman ifadesiyle isterseniz gelin Asr-ı Saadet'e, Ceziret-i Arap'a gidelim, hayalen olsun Efendimiz'i vazife başında ziyaret edelim, ashabıyla tanışalım. İşte kutsal topraklardayız, Ceziret-i Arap'tayız, Mekke'deyiz, Kabe'deyiz ve buradan hareketle Mina'ya gidiyoruz. Bizim gibi buraya gelen bir zat daha var, Afif İbn Ömer. Afif İbn Ömer Mekke'ye ticaret için gelmiş. Hazreti Abbas'la ticareti var, onunla ticaret yapıyor. Ve Mekke'ye gelince Hazreti Abbas'ı soruyor. Hazreti Abbas'ın Mina'da olduğunu öğrenince Afif İbn Ömer Mina'ya geliyor. Hazreti Abbas'ı buluyor, onunla oturuyor, konuşuyor. Tam bu sırada bir erkek geliyor, biraz onların ilerisinde ve güneşe bakıyor önce. Sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dini üzerinde namaz kılmaya başlıyor. Ve bir müddet sonra bir kadın geliyor, o da ona uyuyor. Bir süre sonra bir çocuk geliyor, o da onlara uyuyor ve birlikte namaz kılıyorlar. Afif İbn Ömer soruyor, ya Abbas, bu nedir? Bu yeni bir din midir? Bunlar kim? Bu erkek Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. O kendisinin son peygamber olduğunu, Kisra'nın saraylarının anahtarlarının kendisine verileceğini, bu dinin bütün dünyaya yayılacağını, her tarafa gideceğini ilan ediyor. O kadın kendisine ilk inanan eşi Hazreti Hatice'dir radıyallahu anh. O çocuk da Abdülmuttalib'in oğlu Hazreti Ali'dir. İşte bunlar üç kişi burada ibadet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra onları görünce Afif İbni Ömer'in yanına geliyor. Onu da dine davet ediyor. O üç kişinin dördüncüsü olma bahtiyarlığını kendisine anlatıyor. Ama Afif İbn Ömer o gün anlamıyor ve daha sonra artık İslamiyet yayılıyor her tarafa. İslamiyet büyüyor ve Afif bin Ömer bir gün, keşke o gün onların dördüncüsü de ben olsaydım. Böyle bir teklif gelmiş kendisine, böyle bir fırsat gelmiş kendisine. Ama o fırsatı o gün değerlendirememiş. İlk günlerde iman etme fırsatını kaçırmış olmanın üzüntüsüyle hep iç geçirecek, hep üzülecek Afif İbni Ömer. İşte insanın önüne fırsat bir kere gelir. Ok belki eline bir kez tutuşturulur, yay verilir. Hedefi 12'den vuracaktır. İşte bugün dine hizmet etme gibi büyük bir bahtiyarlık var. Efendimizin kardeşi olmak gibi büyük bahtiyarlık var. Bu fırsatı kaçırmayalım. Sonra Afif İbni Ömer gibi keşke onların, o Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının hemen arkasında onun kardeşi olsaydım diyerek elimizi dizlerimize vurmayalım. İyi günler.